Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün bahçeye geldik ve hemen sobayı dışarı aldık. Tabii içerideki sobayı değil. Bu bizim küçük sobamız. Şöyle göstereyim. Şuradan yanıyor. Çünkü artık içeride yakamıyoruz sobayı. Çok sıcak oluyor. Biz de böyle dışarıda yakalım dedik. Bir de böyle patlıcanları atalım dedik. Bakalım nasıl olacak. Bakın pişmeye başlamış bile patlıcanlar. Şunu da çevirelim şöyle. Evet. Şurada da salatalığımız, biberimiz, domatesimiz var. Tabii salatalıkları pişirmeyeceğim. Biberi ve domatesi pişirebilirim patlıcanlardan sonra. Size patatesleri de göstereyim arkadaşlar. Patateslerimiz, önceki ektiklerimiz ve sonraki ektiklerimiz. Sonrakiler de çıkmaya başladı. Sanıyorum bugün biraz çekim yapmakta zorlanacağım arkadaşlar. Muhtemelen sesim rüzgarla beraber geliyor. O yüzden biraz sıkıntılı olacak. Bakın acayip rüzgar var. Hava aslında çok güzel. Ama bir rüzgar durumu söz konusu. Sanıyorum yağmur gelecek bunun ardından. Bakar mısınız papatyalara, çiçeklere? Çok güzeller. Bakın burada da salatalıklar ve kabaklar var. Bunlar da artık büyümeye başladılar. Şimdi gelin bir de yukarı çıkıp peyziklere bakalım. Peyziklerin orayı göstermeden önce size susam çiçeklerimizi göstermek istedim. Tabii bunun gerçek ismi süsen. Ama biz burada, bizim burada susam çiçeği derler. Süsen çiçeğidir gerçeği. Burası da peziklerimiz arkadaşlar. Bakın tekrardan otlar büyümeye başlamış yeniden. Diğer küçük pezikler çıkıyor böyle aradan. Bakın bu küçük, bu büyük. Şöyle iyice büyüyenleri de göstereyim sizlere. Şöyle kenardan gideyim de basmayayım. Şunlar mesela bayağı büyümüşler. Biz bunu yemeğini yapıyoruz. Haşlamasını, işte yumurtalısını yapıyoruz. Ayrıca sarmasını da yapıyoruz. Siz nelerini yapıyorsunuz? Yoruma eklerseniz sevinirim. Şimdi gelin bir de marullarımıza bakalım. Burada otunu aldığımız marullar bayağı bir büyümüşler, atılmışlar artık. Yakında yenecek duruma gelirler. Şöyle devam edelim. Hemen marulların yanında dereotları vardı hatırlarsanız. Onlar da bayağı biçilecek duruma gelmişler birazı. Şöyle devam. Bakın buradaki marullarımız daha büyük. Bunlar sanırım bir su kaynağı bulmuşlar alttan. Daha çabuk büyümüşler. Bunlar da soğanlarımız. Şöyle bir maydanozlarımıza da bakalım.
Bunlar da maydanozlar ama sadece bu köşedekilerde var bir büyüklük biçilebilecek kadar, ancak bu köşedekiler. Bir de size geçen haftalarda, daha doğrusu geçen hafta annemin fide yapmış olduğu marulları göstereyim. Görüyor musunuz maşallah? Hepsi de tutmuş. Büyümeye de başlamışlar. Şurada da kuzu oğlaklar vardı. Onlar da tutmuşlar. Bakın. Burayı inşallah kaplarlar. Çok sevdiğimiz bir ot çünkü. Hem marul hem kuzu oğlak. İşte buradaki otların hepsini genel olarak seviyoruz zaten. Burada da turplarımız var. Böyle otunu alınca güzel büyümüşler birazı. Sanıyorum bunlar fındık turpu arkadaşlar. Köküyle beraber çekip yememiz için ekmişti annem. Bir yandan annem aşağıda çapaya başladı. Ben de şuradan çapamı alacağım. Soğanların olduğu bölümden artık aşağı doğru gidiyoruz. Bunlar da bizim domatesler. Şu an boğazlarını doldurma işlemi yapacağız. Annem yapıyor, ben de yapmaya başlayacağım. Böylelikle daha çabuk büyüyecekler. Böyle rüzgarlı havalarda zarar vermeyecek onlara. Şimdi çilek toplamaya geldik arkadaşlar. Biraz rüzgar olduğu için burada sesi keseceğim.
Bamyalar artık çıkmaya başlamış. Böyle minik minik. Görüyor musunuz? Buraya biz şimdi bu alana bamya, pepino, domates, biber, bu tür şeyler ektik. Şu ortaya gül biberini ekeceğiz. Daha önceki videolarımda gül biberini göstermiştim size. Burada da iki sıra bamya var başa kadar. Şuradan da az önce çilek topladık. Şu e, alandan. Umarım büyüdüğünde de yemyeşil halini gösteririm size. Çok güzel oluyor çünkü buralar. Artık yavaş yavaş her şey tutmaya başladı. Fidelerimiz tuttuğu yerleşti. Geçen e, videoda da diplerini gevşetip boğazlarını doldurduk. Boğazlamak diyorlar burada. Bu şekilde bu bamyalar da iyice büyüyünce, böyle bir karış falan olunca ya da biraz daha büyüyünce bunları da boğazlayacağız. Bunlar da hızlı bir şekilde büyümeye başlayacaklar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.